Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün G T A ile ilgili size birkaç bilgi vermek istiyorum. G T A kısa bir süreliğine ücretsiz olarak dağıtılıyor Epic Games tarafından. Bu oyunu kesinlikle alın, kütüphanenize ekleyin. Hani bilgisayarım kaldırmıyor, etmiyor falan demeyin. Olur ya bir gün bilgisayarınız iyi bir bilgisayar olur. O zaman oynamak isterseniz boşa oyuna yüz yirmi yüz kırk lira gibi ücretler ödemeyin. Hemen Google'a Epic Games yazın. Oraya çıkan ilk siteye girin ve Premium Edition'ın üzerine tıklayın. Tabii üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra yükle kısmı var. Buna tıkladığında sizden e, Epic Games'in launcher'ini indirme, indirmenizi isteyecek. E, siz bunu indireceksiniz. Ben önceden indirmiştim, benim daha önceden hesabım olduğu için. Oradan sizi direkt atıyor buraya. Yani işte launcher'ın içinde de bu G T A'yı görüyorsunuz. Hemen bu şeyde var. Ee, şu zaten var yazan kısımda yükle yazıyor. Yükleye basıyorsunuz. Daha sonra bir kutucuk ekranı çıkacak. Ona tıklayıp sipariş ver diyorsunuz. Ücretsiz olduğu için hiçbir şekilde sizden para almayacak. Yani çekinmenize gerek yok. Alın dursun bir köşede, oynamasanız bile ileride oynarsınız. İster, ben de zaten Steam versiyonu olduğu için yani zaten var diyor. Yüklememe gerek yok. Yüklüydü zaten bu oyun bende. İsterseniz birlikte bir G T A atabiliriz bir el. Bu oyunu daha önce bitirmiştim ama ikinciyi bitiriyorum şu an. Gerçekten güzel bir oyun. Oynamayanlarınız varsa eğer. Evet. Ne hile kodu arkadaş. Yanlış tuşa bastık galiba. Atlamadı ya. Merdivenden atlar mı diye baktım ama atlamadı. Hemen küçük bir görev yapalım birlikte isterseniz. Bakalım. Oyuna girmeyeli tuş takımını unutmuşuz var ya. B'de kim var? Barry. Tamam, hadi gidelim bakalım Barry'e. Hemen yol tarifini seçip şu radyodan kapatmıştım ben daha önce bu radyoyu lan. Şimdi nereden çıktı yine? Koronavirüs buralarda yok herhalde. Millet hiç sosyal mesafeye dikkat etmiyor. Rastgele geziyorlar.
Bu arada haritada görüyor musunuz? Bir mavi kırmızı nokta yanıp sönüyor. Eğer o noktaya giderseniz birkaç e, e, konuşamadım da arkadaş. O noktaya giderseniz bir ufak bir görev oluyor. Birini kurtarabiliyorsunuz. Kapkaç gibi şeyler çıkabiliyor. Oradan küçük paralar kazanabiliyorsunuz. Belli olmuyor. Çok büyük paralar da denk gelebiliyor. Ben bir keresinde dört bin beş bin civarı para düşürmüştüm. Yani deneyebilirsiniz, böyle para kasmak istiyorsanız böyle küçük görevleri yapın. Lan nerede bunun yeri ya? Allah Allah, gidiyoruz gidiyoruz bir türlü bitmiyor. Şöyle oğlum çekilin lan. Allah'ın araba bir şuradan çıkmadı ya. Çap çap değil mi bu? Değilmiş.
It's time to re-legalize it. Can I get a signature, sir?
For what?
<laughs> The most important fight of all.
Lan en son senin yanına geldiğimde bize
Poverty, huh?
No, another most important fight.
bir uyuşturucu madde vermiştin arkadaş.
The AIDS.
Uzaylılarla savaşıyorduk.
No, no, another one.
Yine o tarz bir şeyler vermeyeceksin değil mi?
Animal welfare.
Legalization. Here, sign.
Dur bir okuyalım önce. İmzala diyorsun direkt.
Shit, where's my pen? Where's my pen?
Legalization of what?
Of things the founding fathers took as a right to consume medicinal plants.
Legalize smoke?
Yeah.
You fucking kidding me? I make a shitload of money selling that, all right? The last thing I can handle is legalization. Now fuck off!
Tüh.
Take a drag.
Değil mi?
No, I don't, I don't, I don't smoke anymore.
İnsanlar ondan dünyalarca para kazanıyor.
It interferes with my speed.
Gerizekalı.
It's really good.
Bu otu nasıl yasallaştırmayı düşünüyorsun? Sana izin verirler mi hiç? Oğlum bak. İçme. Trevor içme, gözünü seveyim. Bak en son içtiğimde çok kötü şeyler oldu. Lütfen.
Yeah. It's a real mellow, contemplative high that comes from here.
Yine mi aynısı ya?
Those clowns over there.
Ya bu sefer palyaçolar bastı var ya. Daha önce uzaylılardı. Lan oğlum
Am I really this messed up?
ya, hayal dünyasında yaşıyoruz. P U B G gibi oldu.
What the fuck is happening? I do have problems, but this is seriously fucked up.
Ki rekoru gelecek şimdi. Nerede? Lan siviller öldürme. Gelsen ya buraya. Lan bu nasıl bir ot arkadaş?
How many fucking clowns can you Clowns can you fit in a van? This is a joke with no punchline.
Böyle bir kafa yok.
Come on. You're scaring the kids now.
Kafası çok güzelmiş gerçekten.
Okay. I'm ready to calm down now.
Bunu da patlatacak mıyız? İnebiliyor muyuz buna? Ee? Lan! Lanet olsun. Öldük ya arkadaş. Tekrar deneyeyim mi? Yok ya. Hadi neyse boşver denemeyelim. Yani böyle bu adama gelirseniz işte kafanızı yapacak ot ıvır zıvır bir şeyler veriyor. Trevor. Bir öldün kaç paran gitti acaba şimdi bakalım. Oha çüş lan. beş bin dolar paramız gitti ya. beş bin dolar ne demek biliyor musun sen? yedi ile çarp otuz beş milyar para. Tekrar hayata gelebilmek için. Dur lan. Oğlum çok pis birilerine çat-, sataşmak istiyorum. Ben döverim. Lan o nasıl bir tokattı lan? Oha adama bir tokat attık, kafayı <laughs> yere vurdu, geberdi gitti. Param var mı? Para var mı para? Kalk lan. Oğlum cebindeki paraları çıkar lan. Ah, polisler taktık peşimize. İn lan arabadan. Lan oğlum bekle. Kaçıyor ya korkak. Bir de sana vurayım. Kaçmayın. Bir şey yapmayacağım. Lan oğlum suçlu geliyor, sen elinde telefon oynuyorsun lan. Al sana. Merhaba, teslim olmayacağım. Hiç beklemeyin. Aha. Kaç kaç kaç.
We've got you surrounded! Take this!
He. Lan. Oğlum sıkma bak.
I'm getting more ammo! You go, go, go!
Öldürmek istemiyorum sizi.
Let's go!
Öldürmek istemiyorum dedikçe üstüme geldiniz yani. Yapacak bir şey yok. Üçüncü seviye. Aman tanrım. Beşinci seviyeye çıkartalım mı? Ordu insin sokağa. Darbe yapsın ordu. Çık lan arabadan. Neyse arabadan inersek beşinci seviye biraz zor olur herhalde. Oğlum niye gelmiyorsunuz lan? Büyük bir suçluyum yani. Hadi dört. Son bir seviye kaldı. Lan çok açık hedefim ya. Koş koş. Evet işte bu kadar. Bildiğin katliam yaptık şu an burada. Lan siz ölmediniz mi? Bacağından vurmuşuz adamı.
Bak bak helikopterden sıkıyor. Şöyle çek. Oğlum bak. Ordu geldi. Lan bir tane tank vursak var ya, of harika bir şey olur ama. Tank falan gelmiyor mu ya? Lan öleceğim şimdi ya, tüh. Kaç, biraz can topla. Sıkmasalar bari. O kadar mıydı yani? Lan kaç kişiyi öldürdük. Katliam yaptık. Terör estiriyoruz. Hala dördüncü seviyede ya. Lan ölsene. İşte bu kadar. Öldüremezsiniz beni. Nerede o helikopter? SWAT timleri var ama. Biz ordu zannetmiştik başta. Ordu değilmiş. SWAT timleriymiş hepsi. Ee? Lan düşme oraya ya. Bu hiç iyi olmadı. Hadi artık ya. Lan! Kafa üstü çakıldı arkadaş. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.